Kardeşlik bile kardeşçe değil artık. Bunu da mı ekleseydim acaba?
Çok karamsar değil misin?
Azem hep böyle zaten.
Evet be Hafız.
İyimser olmak için bir sebep?
İyimserliğin kendisi.
Nasıl yani?
Aramızdaki iyimserlerin sayısını çoğaltmak az bir şey mi sence? Bir sokakta çoğunluk iyimserse o sokak huzurludur yani.
Hiç. Ya herkes tatlı olsa niye şey olsun yani?
Bak, sana neden aşık olduğumu bir kere daha hatırlatmış oldun bana.
Keşke öpseydin Kasım abi. Tam zamanıydı yani.
Yok yok, sen merak etme, ben sonra öperim.
<laughs> Ya. <laughs>
İyimser olalım diyorsunuz yani. Her seferinde karamsar haklı çıksa bile.
Evet, biz haklı çıkmaya çalışmıyoruz ki. Umudun peşindeyiz biz. Biz bir gün dünyadaki herkesin mutlu olacağına inanırız.
Hiç gerçekleşmeyecek olsa bile.
Değil mi? Tabii.
Tabii. Yani iyi düşün ki iyiler kazansın gibisine. Değil mi?
Evet aşkım, tam da böyle.
Aynen ablam.
Biz iyiyiz be Hafız. Zaten elimizden başka ne gelir?
Kim bilir belki bir günde iyimserler haklı çıkar.
Tabii ki. İyimser kaybederken bile kazanır.
Alo?
Hocam merhaba.
Merhaba Ferda'cığım.
Hocam çocuklar o günkü kısa konuşmanızdan çok etkilenmişler. Bayılmışlar desek daha doğru olur. Hatta ben gerçekten bayıldım biliyorsunuz.
<laughs> Evet doğru maalesef.
Hocam görüşmemiz lazım. Yarın falan müsait misiniz? Benim aklıma bir şey geldi de Kiraz Hoca da çok beğendi bu fikri.
Nasıl yani ne fikri?
Görüştüğümüzde anlatırım hocam. Çok heyecanlıyım. Bence siz de çok beğeneceksiniz bu fikri.
Vallahi bu ara bir yoğunluk var Ferda'cığım ama ben ararım seni ben.
Tamam, tamam. Ben sizden haber bekliyorum o zaman hocam.
Tamam. Tamam. Ha Mısra'ya çok selam söyle.
Söylerim tabii. Rica ederim. Görüşürüz hocam.
Hı.
Ne diyor son evlat?
Aslında ilk evlat.
Görüşmek istiyor.
Gerçekten çok garip bir durumun içindeyiz.
Ne gibi yani?
Çocuğun adını Mısra koyan biri. Yani sana en çok benzeyen ve aynı zamanda da bize en büyük kabusu. Yani istemeden de olsa.
Neyse neyse ya ben düşünmemeye çalışıyorum bu konuyu.
Evet hayatım zaten şey yaptık ya. Böyle konuları düşünmeyelim artık ya.
Ben düşünmüyorum vallahi. Mecbur kalmadıkça hiç düşünmüyorum.
Azem ne düşünüyorum biliyor musun?
Hayatım artık düşünmeyelim dedik ya ya. Yani tamam.
Ya o değil, başka bir şey söylüyorum müsaade edersen.
Ay, tamam affedersin hayatım. Bir şey demedik ya. Dinliyoruz.
Bir şey dedin kalsın.
Öpecektin işte dedim sana.
Geçti artık.
Dinleyecek misiniz beni?
Pardon.
Tabii tabii dinliyoruz aşkım.
Buyurun hocam, buyurun.
Evet.
Diyorum ki Azem sen, yani başına gelen bunca olay, herkesle kurduğum enteresan bağlar. Bence sen bir şey için seçilmişsin. Ama ne olduğunu çözemiyorum.
Bunu da çözemeyecek ne var? Çile çekmek için seçildim.
Nergis'in dediği başka bir şey Hafız. Bence yani tam olarak anlamasam da.
Ben anlatamadım yani.
Yok aşkım hayır ben anlamadım onu diyorum yani.
Keşke öpseydim.
Bana müsaade.
Ah nereye?
Bir timsahla dans etmeye.
Nasıl yani?
Yani çile çekmeye devam. Yani. Arabayı alacağım, sen şey yaparsın.
Tabii tabii.
Hadi.
Hı. Konuşuruz.
Tamam, sizi öpmeyeyim ben.
Hadi görüşürüz görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi hadi tamam.
Araşırız. Nereye gidiyor acaba? <laughs> Sorunca kızıyor da bazen.
Canım bize de söylemiyor her zaman nereye gideceğini biz de bilmiyoruz.
Şansa bak ya. Tam açılışı yapacağız, her şey iyi olacak derken...
Olacak aşkım olacak. Merak etme.
Ne olursa olsun iyimser olacaktık değil mi?
Benim dosyalarım içeride mi? Birsan?
Çayını içmemişsin Dilber.
Sevmem zaten ben.
Hadi ya.
Hı.
Hayır, başka bir şey söyleseydik kahve falan.